Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, Fizmat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fizmat'tan Günün Kozu 2025'in son videosu. 8-9. gün buradayız, başlıyoruz ve 2 TYT, 2 AYT, 2 TYT, 2 AYT'deki TYT kısmındayız. TYT'de de var, AYT'de de var ama ben bir TYT, bir AYT'yi ayrı ayrı çekmek istediğim için bugün hareket ünitesindeki ivme alt başlığı ile ilgili önce kolay, ardından bir tık daha orta ama en sonunda gerçekten zor, baba soru denilecek bir soruyla serimizi bugün tamamlayacağız arkadaşlar. Yarın, yani bir sene sonra Fizmat'tan Günün Kozu 10'da görüşeceğiz. İvme hem MSÜ'de karşımıza geldi, TYT'de de karşımıza gelebilir, AYT'de de karşımıza geldi. Yani aslında bağlantılı olan bir kolu TYT'de, bir kolu AYT'de olan ünitelerden bir tanesidir. Hareket ve ivme de gerçekten önemli bir ünitedir, konu başlığıdır. Hadi gelin Fizmat'tan Günün Kozu 9. gün başlasın. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam 2023 MSÜ'de gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam ya da 2024 MSÜ olması lazım. Bu soru o sene herkesi ters köşe yapmıştı. Hala ben bazen öğrencilerimle konuştuğumda inanmıyorlar. Şimdi arkadaşlar bu soru gerçekten yani birçok yayın evinin kitaplarında olmuyordu. Şimdi herkes ekliyor. Çok normal. Ben de olsam ben de eklerim. Ama Milli Eğitim'in kitabında benzer bir soru vardı. 2023 ya da 2024 tam hatırlamıyorum. MSÜ sınavında karşımıza geldi. Şimdi arkadaşlar ivme nedir? Fizik formülünü yorumlamak aslında bizden şu an istenilen en önemli şey. Hız değişimi bölü zamandır. Hız değişimi. Şimdi hız değişimi yani hızlanma. Tamam, kabul. Yavaşlama. Evet, buna da kabul. Peki bir şey daha var. Düşünelim. Hocam ne olabilir ki? Hızlanma. Tamam. Yavaşlama. Canımın içi. Bir de yön değiştirme var. İşte hocam yön değişirken ben mesela bak döner kavşakta sabit süratle dolanıyorum. Bana sürat değişimi demiyor ki, hız değişimi diyor. Şimdi son hızdan ilk hızı vektörel farkla sen bakkal olarak bakkal farkıyla yapmazsın ki. Nasıl yaparsın? Son eksi ilk vektörel fark yaparsın. Mesela bu ilk hızım, bu da son hızım. Sonu aldım, ilki ters çevirdim, ucunu ekledim. Ne oldu? Bak benim için bileşke oluştu. Yani fark oluştu. İşte unutma. Hızlanma doğru. Yavaşlama katiyen doğru. Bir de yön değişikliği. Direksiyon gelmişti sınavda. Bunlar bizi ivmeli hareket yaptırır arkadaşlar. Yukarıda verilenlerin hangileri ivmeli hareket yapmaktadır?
Duraktan yolcu alıp harekete geçen belediye otobüsü hızlanmıştır. Doğru. Döner kavşakta sabit süratle donanan araç dönmüştür. Yön değişikliği doğru. Şelaleden akan su hızlanmıştır. Doğru. Yürüyen merdivende merdivene göre durgun kişi sabit hızlıdır arkadaşlar. Olmaz. 1, 2, 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. İvmeden gelecek soru TYT'de geldi. Yine karşımıza gelebilir. Yön değişikliğinin ivmeli hareket yaptığını lütfen unutma. Sürat değişimi değil hız değişimi, vektörel fark lütfen unutma. Şimdi ivme zaman grafiği gelirse de arkadaşlar tek bir bilgi var burada. Eğimi herhangi bir fiziksel niceliği vermez ama alanı hız değişimini verir. Tamam. Şimdi dur veriri de yazalım da kafa karışmasın. Başlangıçta durmakta diyor. Çok önemli. Burayı verir vermez bakacağız. Arkadaşlar burada AT hızım değişmiş. O zaman ben buraya V diyorum. Burada hızım değişmiyor. Eksi V, eksi V. Şimdi çizdim grafiğimi. Önce hızım sıfırdı. Ardından V arttı. Sabit gitti. V azaldı. Eksi V oldu. Tamam. Şimdi burası benim için T. Burası benim için 2T, 3T. Burası benim için 4T. Şimdi hız zaman grafiğinde nerede yön değiştiririm ben? X eksenini geçince. Ama böyle burada vermiş başka yerde vermemiştir diye ben şu hız zaman grafiğini bir tek tek yorumlamak istiyorum arkadaşlar. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara olarak yorumluyorum. 1 numara önce şöyle bileceksiniz. Birinci bölge x ekseninin yukarısı artı yöndür. 2 numarada artı yön, 3 numarada artı yön ama 4 numara eksi yön. Çünkü 4. bölge x ekseninin aşağısı eksi yöndür. Ardından x ekseninden uzaklaştıkça 1 ve 4 numarada gördüğünüz gibi hızlanırsın. X eksenine paralel gidiyorsan 2 numaradaki gibi sabit hızlısın. X eksenine yaklaşıyorsan 3 numaradaki gibi yavaşlarsın. Nerede yön değişikliği olur? X eksenini geçince, yani burada 3T anında yön değiştirmiştir. Birinci öncülüm yanlış. 3T 4T zaman aralığında yani 4. bölgede hızlanan hareket yapmaktadır. Doğru. Yavaşlamaktadır diyor. Yanlış. Yalnız 2 B şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Fizmat'tan günün kozu, yılın son sorusu. Günün kozunun son sorusu. Şimdi birinci bölgede arkadaşlar ne yaparım ben? Yavaşlarım. Pardon, artı yöndeyim. Yaklaştığım için yavaşlarım. Eksi yön hızlanma, eksi yön yavaşlama. Tamam. Şimdi hız vektörü ile ivme vektörü. Tabii ki de grafik hız zaman grafiğinde aşağı gidiyorsa ivme eksidir. Grafik yukarı gidiyorsa ivme artıdır. Grafik zaten yataysa ivmesi yoktur. İvmesi eksi, ivmesi eksi, ivmesi artı. Ama yine yorumsal gelir de kafamız karışmasın diye şöyle söyleyeyim size. Yavaşlayan cismin hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür. Artı yönde yavaşladığım için Artı yönde yavaşladığım için ivme eksi. Hızlanan cismin hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Eksi yönde hızlandığım için ivme eksi. Yavaşlayan da eksi yönde yavaşlıyorum, ivme artı. 0T'deki ivme ile T2T'deki ivme aynı yönlü olacak. Aracın T2T zaman aralığındaki yer değiştirmesi hız zamanın alanı arkadaşlar yer değiştirmeyi verir. Eğimi ise arkadaşlar ivmeyi verecektir, A'yı. Buraya verili ortak yazayım. Evet, buranın yer değiştirmesiyle buranın yer değiştirmesi eşittir. Ama 0T'ninki eşit değildir. Eşit büyüklüktedir. Vektörelden dolayı, yönlerden kaynaklı. T2T'de değil 2T 3T'de yavaşlamıştır. X ekseninden uzaklaştıkça hızlanır. X eksenine yaklaştıkça yavaşlarsın. Yalnız 2 B şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Bitti mi? Bitti. Ne bitti? Yıl bitti. Zaten gerçekten sınav öğrencisiydin. Bu sefer yıl olarak da sınav öğrencisisin. Sınav az kaldı ama ben bugün sınav konuşması yapmayacağım. Umarım yeni yıl senin için verdiğin tüm emeklerin karşılığını alacağım bir yıl olur. Seni çok seviyorum. Bitti. Görüşürüz.